Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Mısır'da büyük felaket. En az 32 ölü, 66 yaralı. Değerli izleyenler, Mısır'da iki trenin çarpışması sonucu en az 32 kişi hayatını kaybetti. 66 kişi de yaralandı. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken kazanın sebebi de belli oldu. Süveyş kanalında Evergreen adlı geminin karaya oturmasıyla birlikte dünyanın yakından takip etmeye başladığı Mısır'da korkutucu bir tren kazası yaşandı. Ülkenin orta kesimindeki Sevhaç bölgesinde iki tren çarpıştı. Mısır Sağlık Bakanlığı en az 32 kişinin öldüğünü, 66 kişinin ise yaralandığını açıkladı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Mısır Demiryolu Müdürlüğü yaptığı açıklamada ilk trende kimliği belirlenemeyen kişiler tarafından acil durum frenlerine basıldı. İlk tren durduktan sonra arkadan gelen ikinci tren hızını alamayıp trene çarptı. Bunun sonucunda iki tren de devrildi ifadelerini kullandı. Kaza sonucunda 3 vagonun raydan çıktığı belirtildi. Son yıllarda Mısır'da raylarının eski olması nedeniyle tren kazaları arttı. Mısır'ın en ölümcül tren kazası 2003 yılında meydana gelmişti. Seyir halindeki tren alev almış ve 300'den fazla kişi hayatını kaybetmişti.